Arkadaşlar, sizlerle beraber Nulls Brawl'da kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi hesapta hiçbir şey yok, göstereyim. Sadece şeyi var böyle. Var. Tikim falan yok. Onlar kupalarından çıkıyor. Biz açmaya başlayalım arkadaşlar. Hızlıca açıyorum. Aha, karakter geldi. Piper çıktı arkadaşlar. Çok iyi. İlk savaşçımın destansı o. Ben Piper'ı çok seviyorum zaten. Destansı karakterleri çok seviyorum ama böyle çıkacağını düşünmemişim yani. Karakter verirse direkt anında verir diye düşünmüştüm ama. Evet arkadaşlar. Bugünkü ilk videomuz Nulls Brawl. Yani sizlere çekeceğim arkadaşlar. Bu ilk videomuz bu arada. Aha arkadaşlar, karakter Rico. Rico, evet bu da iyi arkadaşlar. Arkadan falan ses geliyorsa özür dilerim. Ev içi yani ortamdayız şu anda. Biraz da bir kutu açmayı düşünüyorum. Şu anda bir kutu açacağım azıcık. Hileli olduğumuz için arkadaşlar bakın yani bir sürü mega kutu açabiliriz. Aha, arkadaşlar. Ha doğru, benim 3 karakterim var. Galiba 4 yazınca çıkıyor bundan da arkadaşlar. Veya 40'ın altında 3 yazarsa herhalde. Aha geldi, evet. 4 geldi. Geldi. Ve arkadaşlar ooo bir çıktı. Bu da çok iyi. Arkadaşlar bu artık 5 karakterimiz olduğu için bize büyük kutudan 5 yazamayacağı için bundan sonra karakter çıkarsa tahmini 4 yazar. Zaten bu da son kutumuzmuş. Gitti o da. Buradan küçük kutuları devam ediyoruz. Aha karakter geldi arkadaşlar. Ne geliyor? Jackie. Arkadaşlar fark ettiyseniz yalnız büyük kutulardan destansı, savaş kutularından ise şey çık. Aa yine geldi arkadaşlar. El Primo geldi. Savaş kutularından ise Süper Ender çıkıyor. Herhalde mega kutulardan da Ender çıkacak. Yine mi geliyor? Yok. Bence bundan sonra 5 yazınca gelecek. Ya da 6 büyük ihtimalle. Aa arkadaşlar Carl geldi. Bugün hiç efsanemi beklemiyorum bu arada.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Brawl Pass ben almayı denedim ama hiçbir şey işimize yaramıyor. Ya kutu arkadaşlar, yani kutulara tıkladığımızda oyun yeniden başlatılıyor. Yani elmasımız yeniliyor, kutularımız yeniliyor arkadaşlar. Ama savaşçılarımız gitmiyor. Buradan dükkanı tekrardan gelelim arkadaşlar. Ve kutu açmamıza devam edelim. Arkadaşlar acaba araya büyük kutu sıkıştırsam 4 yazar mı acaba? Ama sanmıyorum. Aa, Barley çıktı arkadaşlar. Allah Allah, 3 yazdı, Barley çıktı. 4 yazar diye düşünüyorum. Karakter çıkarken ama çıktı yani arkadaşlar karakterimiz sonuçta. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anki en iyi karakterim arkadaşlar bir de Piper. Ya şu an çıkan karakterlerden tabii en iyisi şu anda Piper. 5 yazarsa arkadaşlar yani çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah, buna basarsam bütün karakterlerim maxlanıyor galiba. Bir dakika. Hayır. Aynen. Bütün karakterlerim maxlanıyor. Ve arkadaşlar buna basarsam da bütün karakterler geliyor. Arkadaşlar ben bütün karakterleri maxlamak istiyorum. O yüzden buna basacağım. Buradan tekrar deneyi basıyoruz ve geliyor. Ve arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi kutularım da yenilenecek benim. Evet. Bakın savaşçılarımız max. Buradan yeni kutular açıyoruz. Bakın Brawl Pass gitti arkadaşlar. Buradan eski kutularımıza devam ediyoruz. Böyle sıfır yazınca neden böyle hoşuma gidiyor. Böyle daha hızlı çıkıyor. Karakter. Çıkınca anlaşılıyor yani karakter. Bu arada bundan 70'e kadar açacağım. Büyük kutuyu da 0'a kadar.
Belki taktik falan olur. Ama 69 kaldı. Kutumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Niye karakter vermiyorsun bana? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bir bana bir yazsın arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben mega kutu açtım ve bir yazdı. Güzel bir karakter çıkacağını ummuyorum. Açıyorum. Byron çıktı arkadaşlar. Şu an en iyi karakterimiz Byron arkadaşlar. Gözlüklü dedemizi seçiyoruz. Şuradan ben yine olsun. Ben bunu çok seviyorum ya. Bu olsun. Kulüp arkadaşlar. Kulüp oluşturuyorum. Herkes gelsin. YouTube Kam Şimşek. Sığmıyor mu ya Şimşek? O zaman direkt böyle yazalım. Açık yapalım. YouTube. Bir dakika arkadaşlar. Şu ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Çok boş bir şeymiş. O yüzden geçtim. YouTube Furkan Abi ya dur. Şey. Değiştirelim. Kral yapalım. Gereken sıfır. Katılım açık oluştur. Herkes gelebilir arkadaşlar.
Gönder. Ana bakmadan bay bay yapmış. Evet, buraya kulüp postası bize de geldi. BB. BH yazmış. Neyse arkadaşlar, biz kutu açmamıza devam edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.